Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kardeş ülkemin güzel insanları. Dün başlar seferber, eller seferber. Kurşun eritildi, mermer çekildi. Bunlar, bu kubbeler, bu minareler akçayla olacak işler değildi. Böyle bir gemide yendi suyunu ve bu yelkenlerde kanatlandı ruh. Taşıtıp kalyonla pırlanta inci, abide haline koydu sevinci. Gergefle işleyip bir inci sultan ki çiçek verirdi saksıya koysan. Bulabildinse ey yolcu yerini, hepsinin alnında altından bir ay, seyret İstanbul'un camilerini. Minare minare, kubbe kubbe say. Açılır masmavi burada gökyüzü, gümüşten sütunlar üstünde durur. Kimin gölgesi dinlenir yerde, kiminin beyazı sulara vurur. Allah'a giden yol buralardadır. Kapılar açılır şerefelerden. Buradan uğurlanır mübarek aylar. Bayram burada başlar arifelerden.
Mihraplar, kemerler, kubbeler yapmış, sultanı çerisi, piri, veziri, nesilden nesile götürsün diye, kanatlar üstünde şanlı tekbiri, kanatlar üstünde şanlı tekbiri, nesilden nesile götürsün diye, kanatlar üstünde şanlı tekbiri, kanatlar üstünde şanlı tekbiri. Nece başbuğların açtığı yerde, bir yerden geçmiş öteki Yolcular gidiyor yarına doğru. Kafile kafile bu köprülerden. Kuşun uçuş gülün açış saati. Tanrı'nın fermanı yüce kubbede. Duyulur uyanık Fatih'in uyan. Dedi uzaktan Sultanahmet'e.
Diken dikmiş, yakan yakmış mumunu. Şamdanlar, şamdanlar, ulu şamdanlar. Ki aydınlığıyla asırlar boyu yolunu bulurdu yolda kalanlar. Kimi yıkanırdı şadırvanlarda, tekbire hu hu katıyor kimi. Beyazıt önünden güvercinlerin incidir yemi. Söyleyin ey nazlı haber kuşları, Tuna boylarından müjde geldi mi? Uzaklarda kırık minarelerden gökte bir kapıyı vurur leylekler. Bir gün açılacak o büyük kapı ve kanatlar yere inmeyecekler. Taraf taraf, kol kol şu yamaçlardan açtıkça fetihler tarihi Türk'ün, kubbeler erecek bir gün murada ve minareler dal verecek bir gün. Geçerken altından bloş kemerin, menekşe menekşe gül güldür içi, kapanmaz kapısı Allah evinin ki beş vakit gürül gürüldür içi.
Nece başbuğların açtığı yerde, bir yerden geçmiş öteki serden. Yolcular gidiyor yarına doğru. Kafile kafile bu köprülerden. Kuşun uçuş gülün açış saati. Tanrı'nın fermanı yüce kubbede. Duyulur uyanık Fatih'in uyan. Dedi uzaktan Sultanahmet'e.
Biri hattın, biri mermerin, tuncun, kurşunun sırrını aramış bulmuş. Yesar elinde lafza-i celal, Sinan'da kubbeyle minare olmuş. İşte bir kubbe ki söyler saati. Yolcu ilk, dalgalar son cemaati. Mavidir çinisi, yenidir adı. Mermerini sisler karartamadı. Şahzade, Laleli, Haseki Sultan, hepsinin üstünde Süleymaniye. Süleymaniye'den, Ayasofya'dan yollar iner dal dal yeni camiye.
Yelken yelken, seren seren gemiler, yamaçta, kıyıda, yolda camiler. Bu Horasan mermer kurşun dağları, omuzunda taşıdığı çağları taşıyacak daha çağlar boyunca ve yer çekmeyecek yere koyunca, yolları arkada bırakan hızla, kanatlarımızla, atlarımızla, aşarken toprağı, taşı, denizi, bu kurşun memeler emzirdi bizi. Böyle bir gemide yendi suyunu ve bu yelkenlerde kanatlandı ruh.